Winx perileri güç sıralaması ama birazcık kendi bakış açıma göre. Şimdi aralarında en güçsüz Roxy, en son katılan, en genç ve deneyimsiz olanı. altı numarada ise bence Tekna var. Tamam, Tekna dünyada belki çok işlevli olabilir. Her yer teknolojik alet kaynıyor. Ama Alfea da çok da güçlü mü? Yeah. Ama Tekna'yı ben çok severim. Saçım kısa diye beni sürekli Tekna yapıyorlar çünkü. <laughs> beş numara Musa. Musa bence Tekna'dan güçlüdür. Ses dalgaları vesaire teknolojik aletlerin içinden geçer diye düşünüyorum. Favorim Musa. Musa benim karım. dört numara Layla. Şimdi Layla ile Musa'yı kıyasladığımda Layla dalgaları, denizleri de biraz kontrol edebiliyor ya. Musa bir ses saldırısı yapsa denizin içinde dalgalar oluşturur. E Layla zaten dalgalar perisi. Bence o yüzden Layla alır. üç numara Flora. Şimdi Flora doğa perisi deyince böyle aklımıza sadece bitkiler, çiçekler, ağaçlar vesaire geliyor. Ama daha geniş düşünce akarsular, hava, içinde yaşayan canlılar hepsini kontrol edebileceğini düşünüyorum. Flora net Layla'yı alır yani. iki numara Stella. Güneşin perisi sonuçta. Güneş de inanılmaz bir yıldız. dört buçuk milyar yıldır yaşıyor. Zaten doğadaki çoğu şeyi var eden güneş olduğu için doğa perisi olan Flora'yı kesin yener. Ve bir numara şaşırılmayacağı üzere